Evet, bugün sizlerle birlikte Suspects oynayacağız. Hadi başlayalım. Selam arkadaşlar, ben Milo.
Ne zaman dedik?
Bir katil var. 5 tane de misafir. Afiyet, hoş geldin kardeşim. Bugün sizlerle birlikte Suspects yok. Suspects oynayacağız. Hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Beratör. Sizin adınız nedir? Neyse. Neyse hadi yine iyiyiz. Ne olacak ki? Lan ne oluyor? Dur. Yok ya. Peki ya bu? Bu? Peki ya bu? Lan ne oluyor? Eyvah! Bir ölmüş. Eyvah! Bir ölmüş. Arkadaşlar, sanırım biri onu öldürmüş. Bir dakika, çöpe ölmüş müydü lan? Biri ölmüş galiba. Bakın biri öldürmüş. Hangisi? Hangisi olabilir ki? Oy be. Kim yaptı ki? Bunu kim yaptı ki ya? Hiç anlamıyorum arkadaşlar. Biri öldürmüş galiba.
Ben atlıyorum.
Miro'dan şüpheleniyorum.
Hadi be. Ben katil değilim. Daha doğrusu katilim. Doğru katil diyor. Of ya of. Of ya. Bir dahaki sefere kazanırım arkadaşlar. Yok. Bir dahaki sefere kazanırım arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Abone olup like atmayı unutmayın. Hadi hoşça kalın.